Anne, anne, anne.
Efendim Nehir ya, ne oldu anneciğim ya?
Suyun altında
Nehir bu ne? Ya Nehir'e bakın ne bulmuş. Arkadaşlar bakın Nehir ne bulmuş. Nehir nereden buldun bunu?
Suyun altından buldum.
Suyun altında mı buldun? Efe gördün mü? Efe gördün mü? Ay bakar mısınız? Altın kolye bulmuş suyun altında. Gitti gene gitti. Ya Nehir bunu nasıl buldun? Nereden buldun aşkım? Efe, Zeynep bakın Nehir ne bulmuş? Ay Nehir altın kolye buldu ya suyun dibinde arkadaşlar, inanamıyorum. Nehir, Nehir nereden buldun? Bize de göster bunu nereden bulduğunu.
Buralardan bir yerden buldum herhalde.
Allah Allah ya. Bakın Nehir denizin dibinden altın kolye buldu. Buldu.
Suyun altından bir tane daha çıkardım.
Aa arkadaşlar ya bir hazine mi bulduk Efe? Efe çabuk in deniz yatağından. Hazine buluyoruz. Baksana tek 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 bulduk. İki tane altın kolye buldu ya. Baksanıza ya, inanamıyorum. Efe çabuk. Efe çabuk gidin. Gidin hazine. Aa, korsan hazinesi mi yoksa bu? Arkadaşlar iki tane altın altın kolye ya. Efe Nehir. Yoksa korsan hazinesini mi buldunuz ya?
Galiba evet.
Kayıp korsan hazinesi. Çabuk ara. Çabuk ara. Bence başka parçalar da vardır burada. Efe çabuk dalın bakayım. Nehir tam olarak bunları nerede bulduğunuzu bize göster.
Acaba nerede?
Nerede buldun? Nerede buldun? Efe.
Nerede buldum?
Ay çocuklar biz resmen galiba kayıp. Aa Efe ne buldun?
Ya
İnanamıyorum. Efe. Ay düştü Efe, düştü, suyun içine düştü ya. Birkaç tane daha vardı. Bakar mısınız? Arkadaşlar bakar mısınız? Efe de bir tane pırlanta buldu ya, resmen pırlanta taş. O zaman buralarda bir yerlerde çocuklar birkaç kere dalalım, şu korsan hazinesini bulup hemen eve götürelim. Çabuk zengin olduk. Çabuk zengin olacağız. Efe, Efe hemen dal. Nehir hemen git hazine. Aman Nehir hemen gitti su yatağını almaya. Su yatağımızı kaçırdık arkadaşlar. Üstünde hazinenin parçaları var. Kız getir getir. Getir hazinenin parçaları var. Ay hazinenin parçaları nerede? Nerede? Ay arkadaşlar bakın bakın. Bakın görüyor musunuz? Hazinenin parçaları burada. Nehir hadi bize taşları nerede göster. Nerede bulduğunu göster. Suya dalalım beraber. Hadi dalalım beraber göster. Hadi 1, 2, 3. Ay gördünüz mü arkadaşlar? Taşlar var taşlar.
Tekrar dalıyorum ben bir.
Tekrar dal anneciğim ya. Arayın bulun vallahi. Bakın kocaman bir hazine bile olabilir. Sandık olabilir Efe. Bir sandık dolusu hazineye sahibi olabiliriz Efeciğim. Ne oldu Nehir?
Anne böyle mavi kablo üstünde pembe bir şey gördüm.
Ne gördün? Çabuk bize göster, hemen suya dalalım. Hadi gelin Efe sen de Zeynep sen de hemen dalalım. Hadi 1, 2, 3 suyun dibine.
Bekleyin. Hadi bir.
2, 3 hadi dalalım.
Nehir. Nehir. Aşkım o sandıktı biliyor musun? Korsan sandığı Efe. Mavi böyle pembe kulbu vardı, çıkaramadık, kumun altında gömülü. Hep beraber iniyoruz, onu hemen çıkartmaya çalışıyoruz. Çıkartalım onu.
Hazinelerimiz nerede?
Hemen kıyıya koşmamız lazım. Hemen açalım bakalım. İçinde neler var çok merak ediyorum. 2 tane altın zincir, birkaç tane de pırlanta taş bulduk. Bakalım sandıklar ne çıkacak? Sandık mıydı neydi? Şekli pek belli değil ama hemen dalalım hadi 1, 2, 3 dalın çocuklar.
Anne buldum.
Ay arkadaşlar, arkadaşlar bakar mısınız? Efe, Zeynep, Nehir. Korsan hazinesini bulduk. Ay kocaman, kocaman bir istiridye kabuğu şeklinde.
Ne?
Ya bu korsan hazinesi mi? Deniz kızının hazinesi mi? Nehir, Zeynep, Efe. He?
Bence onlar korsanın, deniz kızının asla değil.
Ama deniz kızı kabuğuna benziyor. Baksana kocaman bir istiridye bulduk. Çabuk deniz yatağını alıyorsun, kıyıya gidiyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız? Korsanlar geliyor. Çabuk kaçın.
Gelin buraya.
Çabuk deniz yatağının üstüne koydum hazineyi.
Siz bizim hazine.
Hazineyi tutun. Hazineyi tutun. Efe çabuk hazineyi kaçır Efe. Hemen plaja gitmemiz lazım. Hazineyi açmamız lazım.
Biz sizin. Anne.
Çabuk.
Anne.
Çabuk. Çabuk çocuklar. Çabuk çabuk, korsanlar peşimize takıldı. Efe hazineyi sıkı tut. Efe tutuyor musun hazineyi sıkı?
Tutuyorum.
Allah çabuk hemen çıkmamız lazım. Hemen çıkıp hazinenin içinde neler var çok merak ediyorum. Ho ho ho.
Toplar atıyorlar.
Siz bizim hazinemizi çaldınız. Biz de sizin yastığınızı patlatacağız. Hadi be size gidiler.
Lan bu yastık mı?
Yastık değil bu. Ne olduğunu bile bilmiyorlar çocuklar. Çabuk kaçalım buradan.
Top atıyorlar.
Çabuk. Herkes tutundu mu? Ay top atıyorlar.
Ay düşeceğiz.
Korsanlar geliyor peşimize. Hazineyi biz bulduk. Hazine bizimdir. Hadi be korsanlar. Daha yeni deniz yatağını bilmiyorsunuz. Deniz yastığı diyorsunuz. Siz de var ya. Efe sıkı tutuyor musun? Nehir bana yardım et. Nehir bana yardım et. Yastığı itmeye. Ay yatağı itmek için bana yardım et Efe.
Aa, hazine.
Efe.
Hazine, hazine.
Efe hazineyi sıkı tut. Efe hazineyi sıkı tut. Hazine bizim için çok önemli.
Aa, Zeynep.
Çabuk çabuk çabuk. Ay kimseye göstermeyin. Kimseye söylemeyin.
Zeynep aşkım.
Nehir, Zeynep. Plajda insanlar var. Sakın kimseye hazine bulduğumuzu söylemeyin, tamam mı? Şimdi korsanlardan kaçtık.
Arkadaşlar hazine bu.
Bakın bence var ya, korsanlar plaja kadar hayatta gelemezler. Burada insanlar var. İnsanlardan korkuyorlar değil mi? Biz hemen gidelim. Şunu bir açalım, çok merak ediyorum.
Evet ya.
Bakar mısınız, kocaman bir korsan hazinesi bulduk resmen. Zengin olabiliriz Efe.
Aha.
Efe yoksa zengin mi olduk?
Hazinenin bir parçası buraya düşmüş.
Aa, hazinenin bir parçası düşmüş. Ay acaba yolda başka parçaları da düştü mü ya? Var ya kesin düşmüştür. Neyse hadi. Hadi çekin.
Ay yastık yastık.
Deniz yatağımızı çekin kıyıya. Hadi geldik geldik kıyıya geldik. Şimdi hazineyi açacağız. Hep birlikte açalım bakalım. Nehir, Efe.
Zengin olduk galiba çocuklar. Ay hadi gelin açalım hazineyi. Ay ay Nehir Nehir Nehir.
Ay ay.
Nehir içindekiler dökülmesin. Kıyıya kıyıya. Kuma doğru geç, kuma doğru. Kuma doğru oturun bakalım. Otur Nehir. Nehir otur, bana çevir.
Evet.
Nehir aç bakalım şimdi hazine.
3, hep beraber.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Korsan hazinesi aç. Oo, arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız Zeynep?
Bye. Bak. Bak.
Bakayım Zeynep göster.
Bak.
Hii, arkadaşlar şu parıldayan taşlara, şu güzel kolyelere bakın.
Oo. Aa, deniz. Aa. Oo. Bakın.
İçi dolu dolu, içi altınlarla dolu.
Yıkayıp getiriyorum.
İnanamıyorum Efe.
Arkadaş.
Efe zengin olduk Nehir. Efe zengin olduk.
Ay yere düştü.
Ne buldun Nehir?
Görünmedi.
Ay tek taş bile var. İnanamıyorum arkadaşlar. Bunları hemen şimdi içine koyalım ve götürüp satalım, tamam mı? Bakar mısınız? Resmen zengin olduk ya.
Vay canına.
Bunları vay canına. Şimdi götürüp bunları satalım Nehir, tamam mı? Ondan sonra evet aşkım ya, siz buldunuz, bakar mısınız?
Bunları kaç mı bulmuştu?
Altın top bulduk ya. Hemen götürüp satalım bunları, tamam mı?
Arkadaşlar bak içinde ne var?
Taşlar var, değerli pırlantalar, zümrütler, tek taş, altın top, kolyeler.
Anne arkadaşlar bunu da çanta olarak kullanabiliriz.
Korsan hazinesi. Harika. Hadi hadi çocuklar, biz nereye gidiyoruz?
Şimdi bastırmaya gidiyoruz.
Biz bunları bozdurmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi görüşürüz sonra.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.